Merhaba çocuklar, Zamazingo kanalına hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmalısınız.
Konumuz hece bilgisi. Ağzımızdan tek seferde çıkan ses ya da ses topluluğuna hece denir. Türkçemizde heceler en az bir, en fazla 4 sesten oluşur. Her hecede bir tane sesli harf mutlaka bulunur. Kelimeler hecelerden oluşur. Bir kelimenin kaç heceden meydana geldiğini bu kelimenin sesli harflerini sayarak bulabiliriz. Şimdi etkinliğimizi yapalım. Evet, bir örnek yapılmış. Fırça, fırça, iki heceli, I harfi ünlü harf, A harfi ünlü harf. İki hecede de bir ünlü harf var. Fırça iki heceden oluşmuş. Şimdi tavuğu bulalım biz. Heceleyelim. Tavuk. Yazalım. Tavuk. 1, 2. İki heceden oluşmuş. Tavşan, tavşan. Tavşan. Bu da iki hece. Kelebek ise kelebek. Üç heceli. K, L, bek. Üç hece. Ayna. İki hece. Ay, na. Sandalye, sandalye. Üç hece. Sandalye. Üç heceden oluşmuş. Bilgisayarı bulalım. Bilgisayar. Bilgisayar. 1, 2, 3, 4 heceden oluşmuş. Gördüğünüz gibi ünlü harf sayılarıyla hece sayıları aynı. 1, 2, 2 hece. A ve A 2 hece. E, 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 3 tane ünlü harf var. 3 hece. A ve A var. 2 hece. Ünlü harfler A, A ve E. 3 hece. Bilgisayarda I, I, A ve A var. 4 hece. Çantayı yapalım. Çanta. Çanta.
İki hece. Kanepe ise K, N, P. Üç hece. K, N, P. Üç hece. Kertenkele, kertenkele. Ker, ten, ke, le. 1, 2, 3, 4. 4 hece. Bıçak, bıçak. Bıçak. 2 hece. Uçak ise uçak. Uçak da 2 hece. U, çak. 2 hece. Diğer etkinliklerimizi yapalım. Hece bilgisi. Bir örnek yapılmış. Silgi. Silgi. 2 hece. Ateşe ayıralım. A, teş. 2 hece. Mangal, man, gal. 2 hece. Odun, o, dun. 2 hece. Kartal, kar, tal. 2 hece. Kanguru, kan, gu, ru. 3 hece. Kırmızı, kır, mı, z. 3 hece. Turuncu, tu, run, cu. Bu da 3 hece. Diğer kelimelerimizi bulalım. Semaver, se, ma, ver. 3 hece. Bakın ünlülerine bakarak da bulabilirsiniz. E, A ve E. 3 tane ünlü var. 3 hece. Kitaplık, ki, tap, lık. Bu da 3 hece. Çekmece, çek, me, c. 3 hece. Askılık, as, kı, lık. 3 hece. Pano, pa, no. 2 tane ünlü harf var. 2 hece.
Elbise, el, bi, se. 3 hece. Zürafa, zü, ra, fa. 3 hece. Kova, ko, va. 2 hece. Çanta, çan, ta. 2 hece. Pencere, pen, c, r. 3 hece. Kağıt, kağıt. 2 hece. Hastane. Hastane kelimesi kaç hece? Hastane kaç heceden oluşmuş? Hastane hecelerine nasıl ayrılır? Bunu yorumlar kısmına yazın. Bakalım konuyu anlamış mısınız? Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.